Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlayacağız. Bitcoin ile başlayacağız. Evet, sonrasında altcoin'lere değineceğiz arkadaşlar. Yani aslında bıraktığımız <laughs> yerde çok bir değişiklik yok. Uzun süredir böyleyiz. Son 2-2,5 aydır özellikle 19.000 bantlarında Bitcoin sanki kapak atmış gibi, sanki onun aşağısı ya da yukarısı yokmuş gibi davranıyor. Ama bakacağız yani, göreceğiz. Bu hareketler güzel hareketler. Bu hareketler balina hareketleri, hacme göre fiyatta değişiklik olmaması bizlere balinaların topladığını gösteriyor. Mesela şurada hacim var değil mi? Büyük, büyük bir hacim var ve bir anda satış yiyor. Burada da ara ara yeşiller var ama piyasa hareket etmiyor. Bu ne demek oluyor? Piyasa da mal toplanıyor diye yorumluyorum ben arkadaşlar. Ki bunu herkes bu şekilde söylüyor. Ama piyasada çok fazla korkan da var. Çok fazla piyasadan çekinen de var. Artık bu piyasadan bir şey olmaz diyen var. İşte o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Demek ki alım lokasyondayız ve alımımıza devam edeceğiz. Değil mi? Herkesin korktuğunda cesaretli olmamız lazım ama herkesin sevindiğinde de korkmamız lazım arkadaşlar. Bilin ki orada satış geliyordur. Yani yavaş yavaş, yani bir anda pataküte girilmez şu an. Çünkü Bitcoin'deki dominans artışı da olacak ilerleyen günlerde. Para önce Bitcoin'e girer biliyorsunuz, bu piyasada her zaman böyledir. Sonrasında Bitcoin'de satışlar olur yavaştan. Ne deriz buna? Boğa dönemi deriz. Yani Bitcoin bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı hareket eder ama yükselerek devam eder. Ne olur? Bitcoin'deki satışlardan dolayı, oradaki balinaların satışı yapmasından dolayı altcoin'lere para girişi olur. Ve bu şekilde de boğa döngüsü başlar. Bu piyasa her zaman böyleydi. Bu şekilde olmaya da devam edecek gibi gözüküyor. Şimdi bugün yarın kırılım bekliyoruz dedik değil mi? Burada bir daralan üçgenimiz vardı. Bu üçgeni geçen gün de bahsetmiştik. Yani buradan alırsak, yani bugün, yarın, öbür gün, yani 3 gün içerisinde bir hareket bekliyorum ben. Yukarı yönlü ya da aşağı yönlü. Büyük ihtimal yukarı yönlü bir hareket gelecektir. Şöyle olabilir. Yukarı yönlü hareket gelir. Tamam mı? 20.500, 21.000, sonra tekrar bir retest yapabilir 19.500'leri ve bu şekilde tekrar bir yükseliş trendi olabilir. Burada da bahsettiğimiz gibi. Yani bunu bekliyoruz ama dediğim gibi şu an piyasa inanılmaz hareketsiz. Piyasada ne olacağı belli değil. O yüzden bizim düzgün hareket etmemiz lazım. Yani herhangi bir şekilde gaza gelmememiz lazım. Aman uçuyor kaçıyor deyip altcoin'lere girmememiz lazım. Çünkü piyasa çok fazla içeriye adam çekiyor. Çok fazla insanı kandırmaya çalışıyor. Çok fazla yani ne yaptığı belli olmayan coinler de var. Mesela bir anda pumplanan, balinalar tarafından pumplanıp bir anda iğneyi yukarı doğru atan coinler var. Kesin onları yok işte bu uçuyor kaçıyor eyvah. Bunu ben kaçırmayayım etmeyeyim bir an önce dalayım, kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Aldığınız yerde kala kalırsınız. Bu genelde böyle olur. <laughs> %90'da bunların kaybeder. O yüzden arkadaşlar şu an altcoin'lerde neler toplayabiliriz onlara bakalım.
Luna Launch aynı yerde devam ediyor. Bunlara herhangi bir ekleme yapmaya gerek yok. Zaten çok sevdiğimiz projeler değil ama fiyatı çok ucuz olduğu için geçen çok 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 ufak eklemiştik. Çünkü iyi bir lokasyonda şurada bir satış yapmıştık değil mi? Bunda arkadaşlar biliyorsunuz önceki videolarıma bakabilirsiniz. Launch ile ilgili aşağı yukarı bir ay önce ben video atmıştım. Bunda demiştim buralar satış lokasyonudur. Bakın buralarda ben satmaya başladım. Sonra tekrar gitti. İstediği yere kadar gitsin. Ben sattım mı sattım. Karımı aldım mı aldım. Launch'ta da aynı şey. Luna'da da aynı şekilde. Luna'da da 6 dolarlardan satmıştık. Bak şurada sattık. Burada sattık. Burada ufaktan sattık. Bitirdik. İyi ki de satmışız. 7,5 dolara gitti. Hiç sıkıntı yok. Ben aldım bir karımı aldım. Bitti. Yani kesinlikle piyasada açgözlü olmayın. Neden derseniz bakın başka zaman olsa açgözlü olabilirsiniz. Nedir? Boğa döneminde açgözlü olabilirsiniz. Birazcık daha bekleyeyim, birazcık daha yukarıdan satarım vesaire diyebilirsiniz. Ancak Bitcoin 19.000'deyken yani 19.000 dolaylarında gezinirken yani bu ne demek oluyor? Bitcoin ayı döneminde. Piyasa ayı döneminde. Bir ayı döneminde ne yapılır arkadaşlar? Kar alınır. Ama Bitcoin eğer 50-55 bin, 60 bin dolaylarında olsaydı zaten ben Launch'u satmazdım. Luna'yı da satmazdım. En fazla ihtiyacım olan kadar işte %10, %15 dolaylarında bir satış yapardım. Değil mi? Zaten piyasa ezildi. Zaten herkes para kaybetti. Zaten herkesin ortalama 10 kat parası eridi. Bazısının 20 kat, bazısının 6 kat, bazısının 5 kat, bazısının 10 kat. Yani değişiyor ama herkes eridi mi abi eridi. En ölüsü ya en ölüsü bile 3 kat eridi. Hani kendi dikkat eden, yani çok iyi analiz eden, ne bileyim tepeden satış yapan ve sonradan alttan almaya çalışan, 30 bin dolarların artık buralar dip, artık almaya başlıyorum diyen <laughs> ben bile, tamam mı? Ki çok çok iyi portföyünü yönetenler de var tabii ki ama ben bile arkadaşlar buradan neredeyse 3 katı 5 katı eridim yani. Olabilir mi? Olabilir. Karımızı erittik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Karımızı erittik. Ha, alttan aldık. Alttan aldığımızda o erittiğimiz karı bir iki katını falan kapattım. Ne oldu? Hala nakitimiz var. Buralar bizim için çok güzel lokasyonlar. Biz burada ne toplayabiliriz? Hangi projeyi toplayabiliriz? Hangi projede ilerleyen dönemlerde kar sağlayabiliriz? Bunlar bizim için önemli. Değil mi? Ne yapacağız arkadaşlar? O yüzden biz de dikkat edeceğiz. Topladığımız projelere dikkat edeceğiz. Öncelikli olarak düzgün projeleri seçmemiz lazım. Nedir bir dahaki döngü? Metaverse'ün ikinci ayağı. Bakın bu Metaverse dalgasını herkes çok konuşuyor. Herkes dillendiriyordu bir ara. Şu an dillendiren <laughs> yok. Çünkü herkes şu an korkuyor. Şu an herkes eyvah bitti öldü kaçtı diyor ama gelecek arkadaşlar. Bu Metaverse dalgası gelecek. Çünkü bunun arkasında Facebook var. Facebook'un bununla alakalı yatırımları var. Bir dahaki dünyamız bu yani. Buraya doğru gidiyoruz. Yani her şey elektrikli çağrı abi. Hani elektrikli arabalar üretiliyor vesaire. Yani dijitalleşmenin zirvesindeyiz zaten. Bununla alakalı coinler de var. Bununla alakalı Sosyal medya projeleri de olacak. Platformları da olacak. Facebook'un başlattığı. Çok daha başlardayız ya. Hani bunu nasıl anlatayım size? Şu an bana mesela 10 kat aşağıda. Sen 10 kat aşağıda. Abi sen adamın 10 liraya aldığı malı şu an 1 liraya alıyorsun. Öyle düşün. Tamam, olay bu yani. Olay bu. Onun haricinde ne alabiliriz başka? Starlink'e yatırım yapılabilir. Starlink çünkü güçlü duruyor. Çok güzel hareketler yapıyor yukarı yönlü. Starlink güzel gözüküyor. Onun haricinde belki bir galaya da ufaktan eklenebilir. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Raca ile ilgili, Radio Caca ile ilgili önümüzdeki videoda güzel bir video yapacağım. O yüzden şimdiden beğeni, rakacılardan beğeni bekliyorum. Raka'da artık arkadaşlar inanılmaz bir kırılım gerçekleşecek. Bununla alakalı video yapacağım size. Çok güzel hareketler gelecek arkadaşlar. Olumlu yönde çok güzel hareketler gelecek. Kesinlikle kötü bir hareket yok. Zaten dibin dibinin dibinin <laughs> dibindeyiz yani. Güzel bir proje. Güzel hareketler olacak arkadaşlar. Şimdiden takipte kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar diyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.